Evet, arabayı da aldım hayırlısıyla. Alırken çekme fırsatım pek olmadı. Çekmek de istemedim, zaten yeterince video var. İlk izlenimlerim, araba bayağı büyük. Çünkü ben hayatım boyunca hatchback kullanmıştım. İlk defa böyle büyük bir arabaya geçiyorum. Büyük, sessiz, dönüşü gerçekten zor. Otoparkta falan, AVM'de özellikle gerçekten manevraları zor. Alışmam gerekiyor. Tek pedal kullanıma alışmak üzereyim. Daha 43 kilometre oldu alalı. Hatta o kadar bile olmadı yani. Belki 35 falandır. Hilltown AVM'ye girdim. Orada arkadaşlarla otururken şarja taktım. %100 yaptım direkt. %13'tü. Aldığımda %22 idi. Geldim buraya %13'lerde şarja taktım. %100 oldu. Saatine falan çok bakmadım. Arkadaşlarla oturduk, kahve içtik. Çoktan şarj oldu yani. Tam biz indiğimizde hatta. Bekletmek de istemedim şarj portunda. İndim aldım. Şimdi Çorlu'ya gideceğim. Kuzey Marmara üzerinden gideceğim tabii ki de bu trafikte. Şarjım %100 gösteriyor. Bakalım nasıl bir yolculuk geçecek. Bundan sonra da deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım. Şimdilik bu şekilde. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün arabanın birinci ayıydı. Premium üyeliğe devam ediyorum tabii ki de. Yani bu kaçırılmayacak bir fırsat Tesla arabaları için. Bir ay sonunda tam 3669 kilometre yapmıştım. Bugün de 3679 kilometre oldu şimdi. Dün de birinci ayıydı işte. İlk deneyimlerimi aktaracak olursam bu bir aylık süreçte işte 3670 kilometrenin bir ayda yaklaşık 15 kere İstanbul yaptı. Çorlu'dan Florya'ya E5 üzerinden genelde gittim geldim. Hatta %90 belki E5. Hatta %100 E5'ten gittim geldim. Genelde sabah 5-5.30 gibi Çorlu'dan çıkıyordum. 1,5 saat içinde Florya'da oluyordum. Dönüşte de yine 1,5-2 saat arasında Çorlu'ya geliyordum. Ya zaten E5 olduğu için ve trafik olduğu için malum 80 ve radar da var. 80'i geçmiyorum. Hız sınırı zaten 80. Yani 88 bile kurmuyorum arabaya. 85 bazen yapıyorum. Hani o da böyle artık trafiğin akışında engel olmayacak şekilde davranmaya çalıştığım zaman. Öyle gittiğin zaman da tabii ki ne oluyor? 13,5 kilowatt saatlerle İstanbul'da gidiş geliş ortalamasını elde edebiliyordum. Ya benim için mükemmel bir şey. Bundan önce Audi kullanıyordum, Polo kullanıyordum. Yani 5,5 litre yakıyor olsa da arabalar az yakıyorlar normal bir içten yanmalı motora göre. Tamam 5-5,5 litre arası 4.8'e düştüğüm oluyordu ama günün sonunda bu 500 lira 600 lira arasında bir yakıt maliyetine sebep oluyordu. Bu da 20 kere İstanbul'a gittiğimi düşünürsek bir ayda yani 10 bin liranın üzerinde bir yakıt masrafı gerçekten tahammül edilemez bir seviyede. Artı otonom sürüş de yoktu onlarda. Audi'de zaten hiçbiri yoktu. Polo'da eşimin arabasını kullandım bu Tesla gelene kadar. Polo'da da hız sabitleyici vardı. Otomatik vitesti. Audi manueldi. Böyle olunca durum gerçekten çok yorucu oluyordu. Zaten işimiz de yorucu. Dolayısıyla otonom bir araba almak istedim. Elektrikli arabaya geçiş yapmak istedim. İşte araştırmalarım sonucu tabii ki de bu fiyat bandında Tesla rakipsiz gerçekten. Yani böyle bir bug gibi yani Tesla'nın bu fiyatı Türkiye'de gerçekten.
Yani Polo'nun sıfırı bile 1.400 şu anda bir motor arabanın. Ufacık araba 1 milyon 400 küsür hatta. Ben bunu aldım 1 milyon 791 eski fiyattan almıştım. Sipariş verdiğimde de Amsterdam'daydım. Şarj aletini de oradan aldım ve bazı aksesuarları da oradan aldım. Yani oradan da belki bir 7-8 bin lira da karım oradan oldu. Dolayısıyla çok uyguna geldi araba benim için. Aldığım gibi de zaten bir ayda 3700 kilometreye dayandık. Yakıt toplam benzin tasarrufu 10.000 lira civarı gösteriyor uygulama. Yani tam baktığımızda da öyle zaten. Çünkü evde şarj ediyorum. Elektrik faturasını şeye geçtim. 3 zamanlı faturaya geçtim. Dolayısıyla gece 23 ile 7 arasında 1.76 kilowatt saati. Artı KDV var mı yok mu bilmiyorum. Telefonda sorduğum zaman KDV içinde demişlerdi. Ama hani KDV %10, %20 eklesem bile 2 lira olur kilowatt saati şu anda. Arabayı doldurduğumda işte İstanbul'a 13,5'la gidiyorsun geliyorsun. 200 kilometre olsa 26 kilowatt saat. 30 kuruş olsa 26, 52, 78 TL yapacak. 78 TL'ye buradan İstanbul'a gidip geliyorum günlük. Hani 600 liradan 78 liraya düştük. E5 kullandığım için de HGS maliyeti de olmuyor. Dolayısıyla yani gayet uygun. Hepsinin ötesinde tabii ki de malum Avcılar'dan sonra trafik başlıyor genelde. Orada otopilotu aldıktan sonra yavaş yavaş böyle hani arabayı gözlemleyerek sadece gitmesi gerçekten çok keyifli, çok dinlendirici oluyor. Ha tabii Türkiye'de takip mesafesi diye bir şey olmadığı için önünüze kıranlar vesaire olabiliyor ama hani bir yerden sonra buna alışmak lazım. Veya hafif gaz desteğiyle otopilota aradaki mesafeyi bir tık daha kapatarak kullanmak bazen daha iyi olabiliyor. Fakat arabayı aldım. Aldıktan 10 gün sonra maalesef yine İstanbul'a giderken sabah 7.30'da öndeki arabalar yavaşladı. Keza ben yavaşladım ama arkamdaki duramadı. Geldiğinde gördüm ama önümde de mesafe yoktu. Hatta Tesla ötmeye başladı. Tesla kendisi fren yaptı öne daha fazla gidemezsin diye. Arkadan da bu arkadaş çarptı. Bir tane semboldü. Yani açıkçası ben arabaya çarptığını tam anlayamadım. Hem müzik dinliyordum hem böyle benim arabanın kızaklaması zannettim freni. Bir gece karanlığında bir şey görünmüyordu. Saat 7.30 ama tabii gece karanlığı. Bir şey görünmediği için iyi dedik, bir şey yok. Zaten plakası da belli. Bir şey olursa hani ulaşmak çok dert değil. Sonra gündüz tekrardan bir baktım. Orada böyle bir ince bir ezik olmuş. Onların da videosunu koyarım.
Gösterecek olursam işte şurada şöyle bir çizgi var. Şurada bir yerde ezik var, hani belli bile olmuyor. O yüzden böyle nazarlık bırakmak istedim. Bunun için bagaj kapağını değiştirmeyelim.
Kaza belli, videosu belli. Hani satarken çok sorun olacak bir kaza değil, hiç sorun olmayacak hatta ama hani bagaj kapağı değişsem gerek yok. Bunun için bagaj, tampon değiştirmeye gerek yok. Boyasız göçük düzeltme belki olabilir dedim. Yani onda da bagajın kapağını açacaklar vesaire. Gerek yok. Şu an nazarlık bırakalım dedik. O şekilde 10 gün içinde böyle bir kaza oldu. Bir de nereden geldiğini anlamadığım beton arabalarının, mikserlerin sağ olsun arkası açık gezdiği için o betonu boşalttığı yer. Oradan bütün araba zaten aerodinamik yapısını orada anladım arabanın yani. Nereden geldiyse o arabanın önünden başlamış, üstüne, yanlarına, her yere küçük küçük böyle çimento sıçramıştı. Onu da nasıl çözerim nasıl çözerim derken böyle SMX'in, reklam değil tabii ki de, yani Trendyol'da buldum. O da reklam değil.
Araştırdım ettim. Trendyol yorumlarına baktım. En çok orada satmıştı. SMX'in harç çözücü diye bir karışımı vardı. Çok düşük konsantrede böyle suyla karıştırarak hafif bezle cam tavan dahil sile sile onları çıkarttım. Memnun da kaldım üründen yani. Hani çok az kullanmama rağmen arabadaki tüm noktaları çıkarttı. Hiçbir zarar da vermedi yani hem cama hem boyaya. Onu tavsiye edebilirim. Böyle 10 günde böyle şeyler başımıza geldi. Tabii arabayı ne kadar sık kullanırsanız sonuçta olasılık da artıyor yani. Hani bir ayda 3700 kilometre hiç az değil. Daha da artacak bu yani. Şu an az kullandığım bir aya denk geldi aslında araba. 9 Eylül'de sipariş verdim. 2 ay sonra gösteriyordu. 1-15 Kasım'da teslim alırsınız diyordu. Tam da 14 Kasım'da teslim ettiler söz verdiği gibi. O bakımdan da çok memnun kaldım. Diğer deneyimlerden bahsedecek olursam araba herkesin bildiği gibi çok sert bir araba süspansiyon olarak ve manevra kabiliyeti düşük bir araba. Yani dönüyor diyenler var bu arabaya. Dönmüyor diyenler de var. Şöyle kıyaslamak lazım. Aynı boyutlarda işte Peugeot 408 mesela hemen hemen aynı boyutlarda getirelim döndürelim bakalım hangisi dönüyor hangisi dönmüyor. Yani belli ki bu arabanın referans alacağımız arabalar yanında manevra kabiliyeti daha düşük. Yani bu çok belli. Geri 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 gelirken de öyle, ileri giderken de öyle. Yani buraya böyle direkt girerim dediğiniz yerde ekstra iki manevra daha gerektirebiliyor. Ama sorun değil. Sonuçta dediğim gibi fiyat performans kıyaslıyorsunuz. Yani 1.8'e böyle bir araba almış kullanacaksınız. Ve dedikleri gibi o malzeme kalitesi şöyledir, böyledir. Ben bir kötülüğünü görmedim yani. Hatta çoğu arabada bu kapıların yanlarındaki, içlerindeki işte yumuşak malzemeler vesaire yok bile yani bu fiyat bantlarında. O yüzden 1.8'e nimet gibi bir araba. İşte dediğim gibi acelem vardı. Bunu aldım. Aldıktan sonra tabii ki de çok memnun kaldım. Şimdi diyorum ki Juniper çıkarsın, onu da alayım. Hatchback çıkartsın, onu da alayım yani. Hani iki tane elektrikli araba eve koyabilirim. Tam aksine hani iç dayanmalı olmadan bir tane daha elektrikli alabilirim. İki tane elektrikli kullanabiliriz. Benim için çünkü A'dan B'ye konforlu bir şekilde gitmek önemli yani araba kullanırken. Bunda elektrikli araba hem konforlu hem emniyetli hem de ekonomik bir şekilde sunuyor. Yani tam bir mühendis çözümü aslında baktığınız zaman. Hatta şu an işte kapalı otoparkım var. Şarj aletini de direkt oraya koydurmuştum daha arabayı almadan. Hazır onu koymuşken işte 220 volt çıkışlarımız da var. Yani Citroen Ami falan çok pahalı ama belki böyle daha mikromobilite ufak bir araba alabilirim. Hatta motosiklet küçük L7 sınıfı alabilirim. Şehir içinde çünkü artık her yerde otopark sorunu var malum. O yüzden böyle küçük hani Volta, Aurora bilmiyorum yani Reader'ım vardı. Reader'ın da böyle bir yani sipariş edemedim bir türlü. O yüzden küçük bir böyle bir mikromobil çözüm üretesim var. Öyle çarşıya pazara giderken hani kocaman arabaya yer bulacağınıza alırsınız ufacık böyle yüklenirsiniz geri dönersiniz diye düşünüyorum. Zaten Çorlu'da yaşıyorum. Hani daha ufak bir şehir, yolları falan İstanbul gibi böyle yani vızır vızır geçişler yok. Daha şehir içi kaldığımız için o araçların sorun çıkartacağını düşünmüyorum. Alacağım yani bugün olmazsa yarın, yılbaşından sonra vesaire bir şekilde Yani elektrikli sayısını çoğaltacağım. Bu konsepte varım sonuna kadar gerçekten. Hani şu an Türkiye'de ne kadar yadırgansa da ben dediğim gibi bunun siparişini Hollanda'ya gittiğimde verdim. Çünkü niye? Bir gittik Amsterdam'a. Kaldığımız otelin bahçesinde 32 tane mi ne süper şarjör vardı Tesla'nın sadece. Yani düşünebiliyor musunuz? Adamlar açmış çoktan otel bahçesinde 32 süper şarjör yan yana. Bütün taksiler Tesla, çöp toplama arabaları elektrikli, otobüsler elektrikli. Yani adamlar çoktan geçmiş böyle her marka elektrikli araç halihazırda var. Zeekr'ın bayileri olsun, diğer elektrikli Xpeng bayisi, onların hepsi Amsterdam'da mevcuttu ve bayağı da büyük showroomları vardı. Baktım hani onlar zaten geçmiş. Tabii ki onlar da kurallar, altyapılar vesaire tartışılmaz ama en çok elektrikli kullanan iki ülkeden bir tanesi aslında yoğunluk olarak Hollanda. Yani geç kalmak istemedim artık elektrikliye geçişte. Hani altyapı yok vesaire diyorlar ama şu an Türkiye'nin şarj istasyonu, kişi başına düşen şarj istasyonu Avrupa'dan daha fazla. Yani aslında altyapı yatırımlarımız çoğaldı. Sadece gözümüze çarpmıyor burada araba kullanırken sürekli benzinlik aramaktan. Ama müthiş bir konfor yani istersem her gün full depoyla güne başlayabiliyorum. Benzinliğe uğramıyorum. Yani şöyle bir şey var. Her gün İstanbul'a gittikten sonra günde kaç 200 kilometre yapıyor gidiş gelişim. Onu yaptıktan sonra zaten Polo da kullansanız 2 günde bir benzin almanız zaten şart. 2 günde bir benzinliğe giriyorsunuz. Üçüncü günü çıkartmıyor araba. Ve hani İstanbul trafiği işte 5 dakika erken çıksanız kurtulurum diyorsunuz. Böyle İstanbul'da durmayayım, aman benzin almayayım, bir şey olur, sıra olur, arıza olur, trafiğe kalırım diye Çorlu'ya yaklaşıp benzin alıyorum. Bu da hani stres yaratıyor. Ya bir şey olsa belki hani ekstra bir yolda kalma durumu olsa az bir yakıtla yolda kalmış olacaksınız. Dolayısıyla benim için elektrik daha mantıklı aslında. Çünkü İstanbul'a gidip geliyorum. En fazla %50, %55 ne kadar bassam o kadar harcayacak araba. Yani %60 harcar, %40 cebime kalır bir İstanbul'a gidiş gelişte. O %40'la ben orada yolda da kalsam bir gece geçiririm. Veya Çorlu'ya geldim, bir gün dolaştım, onu da çok rahat geçiririm. Gece geldim, taktım şarjıma. 23 ile 7 arasında saat şarj her türlü zaten fulleniyor. Sıfır da olsa fulleniyor. Dolayısıyla tekrar ertesi sabah uyanarak devam ediyorsunuz. Genel deneyimlerim bu şekildeydi. Şimdi aldığım aksesuarları göstereyim size. Şimdi öncelikle bu tabii ki bardaklık işe yarıyor. Şu ortasında da tam otoparkın anahtarı oldu. Güzel oldu. Bunu Hollanda'dan sipariş etmiştim. Şu parça. Keza bunu da Hollanda'dan aldım. Güzel de oturdu buraya. Sanki arabanın bir parçası gibi. 32 euro muydu? Tam hatırlayamıyorum. Bunları Type-C'ye taktığım zaman çıkışını alabileceğim. Bu klasik organizer zaten. Yine Hollanda'dan sipariş ettim. Buradaki organizer. Şu emniyet kemeri kesiciler Türkiye'den aldım. Ve yine burası, buraya da ruhsat, HGS vesaire onları koydum. Aldığım organizerler bunlar. Zahler'in paspaslarını Satın aldım. Yine araştırarak, yani hiçbiri reklam değil. İşte forumlardaki, Telegram gruplarındaki tavsiyelere bakarak onları satın aldım. Gaz pedallarını, gaz fren pedalını değiştirdim. Bence böyle daha güzel duruyor. Yine bunları Türkiye'den aldım. Onun dışında telefon tutucu. Bunu Türkiye'den aldım. Gayet memnunum. Buraya koyduktan sonra hani gayet güzel gözümüzün önünde duruyor. Açısı ayarlanabiliyor. Bu dönebiliyor kol böyle. Bundan çok memnun kaldım. Kilometre bilgilerine bakacak olursak da aldığımdan beri Trip B'yi zaten sıfırlamıyorum. 3679 kilometrede 15.7 watt saat ortalama olmuş. Bu şöyle tabii, yani çok kişiyi arabaya tanıttım. Çok kişiyi gezdirdim. Yani birçoğu da böyle beğendi ve hani ön yargıları kırıldı. Sürekli böyle hani 0-100 0-100 yaptığımız için aslında bu 15.7 şu an fazla bir ortalama. Normalde ben 13.5'la takılıyorum İstanbul'a gidiş gelişlerde aslında. Dün aslında en sevdiğim günlerden bir tanesiydi. Çünkü dün Şarköy'e gittik. 3 kişiydik arabada. Havada 5 dereceydi. En soğuk günlerden birisiydi Çorlu, Tekirdağ için. Buradan Şarköy'e gittik. Ben mutlaka bir yakıt alırım diye düşünüyordum. Şu yolu giderken bu yolu kullandım. Böyle yukarıdan Şarköy'e. Daha sonra Şarköy'den Hoşköy'e geçtik. Onun için de ne yaptık? Şöyle Uçmakdere'ye tarif alalım. Bilenler bilir. Gerçekten çok sıkıntılı, tehlikeli bir yolu yani Uçmakdere yolu. Şöyle Şarköy'e gittim. Şarköy'den de Uçmakdere'ye. Bu sahil şeridinden geri Tekirdağ'a döndüm. Uçmakdere'nin yolu da böyle. Hem çok fazla yüksek, hem çok virajlı, hem tehlikeli. Heyelan tehlikesi, yol zaten tek şerit. Bayağı sıkıntılı bir yol. Bu yoldan gittik geldik. 277 kilometre topladı toplamda. Geldim Çorlu içerinde de biraz işlerim vardı. Onları hallettim. 3 kişi, klima açık, ısıtmalar açık. %15 şarjla evdeydim. Bu beni tatmin etti yani 60 kilometre gösteriyordu eve döndüğümde. 277 daha yaptım zaten. Yani 330 kilometreye geçecekti araba her türlü. Benim için fazla fazla yetti yani bu deneyim. Çünkü yani kış şartlarında 3 kişiyle böyle bir virajlı ve yüksek bir yola gidip hala eve döndüğümde şarjın olması beni gerçekten çok mutlu etti. Nitekim sabah da gece de taktım ve sabah %100 teslim alıp tekrardan dışarıya çıktım. Şimdi o şekilde takılıyorum. Tabii önemli olan böyle deneyimleri paylaşıp alacaklara, almış olanlara böyle ufak tavsiyelerde bulunmak veya yol göstermek naçizane. Nasıl biz izliyorsak böyle bütün YouTube'da paylaşan Türk arkadaşlarımızı onlardan görüp zaten bir fikir sahibi olduysak bu şekilde böyle aktarmak istiyorum. Hoşuma da gidiyor böyle videolar hazırlamak. Vakit bulabilirsem tabii ki. Bir de dışarıdan arabanın paçalıklarını göstereyim size. Ben normalde hiç PPF vesaire taraftarı değilim. Sadece çok çamur olduğundan dolayı zaten malum ve evimde stabilize bir yolda ufak bir gidişi. O yüzden çamurluk takmak istedim, paçalık takmak istedim ki şu arka taraf hem çamur hem taş çok olmasın. Bunlara aslında bunları da Amsterdam'da almıştım ama Model 3 için göndermişler. Tabii iade de edemedik Türkiye'ye dönmemiz gerektiği için. Tekrar Türkiye'den
Bilindik bir siteden bu Tesla ile alakalı. Bunları sipariş ettim. Ön arka. Kendim montajını yaptım. 5 dakikada hallolacak bir şey zaten. Bu şekilde bunları aldım. Böyle kullanıyorum. Ona rağmen çamur oluyor ama yine de bence normal bir paçalıksız kadar çamur olduğunu düşünmüyorum.
Bundan sonraki videolarda arkadaşlar ilerleyen zamanlarda şunu yapmayı planlıyorum. Kuzey Marmara yolunu çok fazla kullanacağım. Yani Çorlu'dan Kuzey Marmara yoluna gidip oradaki geniş 4 şeritli yollarda zaten tenha da malum. Hani işte buradan çıkıp 100 kilometre ortalamayla 100'e sabitleyip gidersem ne kadar yaktı? 110, 120, 100, 130, 140. Sürekli o tarafa gideceğim için yani bunu her gün yapabilirim. Dolayısıyla eşit koşullarda biz de hani 120'de, 130'da, 140'da, 150'de araba ne kadar yakıyor, ne kadar yakıt tüketimi var, ne kadar ses var. Hani bunları böyle sürekli kıyaslamak istiyorum. Müsait olacağım çünkü bunu yapmak için. Sadece ekipman sıkıntım var. Şu anda sadece telefona devam ediyorum. Henüz bir kamera almadım. Vaktim olduğunda, fırsatım olduğunda onu alıp gerekirse buraya veya buraya <laughs> vantuzlayıp <clears throat> o kamerayla birlikte çekim yapmak istiyorum. Ve dediğim gibi gerçek yakıt bilgilerini ve yol tenha ve tam gerçekten ölçüm yapmaya müsait olduğu için bu hızlara ulaşıp deneyip yakıt bilgilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani o yolu çok sık gidip geleceğim için böyle herhangi bir şey üzerinden referans alabileceğimiz, karşılaştırabileceğimiz fırsatlar doğacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoluk bu kadar. Bundan sonra görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.